Melisa. Kanka.
Efendim odamdayım, makyaj yapıyorum.
Neredesin? Ay senin gibi makyaj bitmiyor ya. Neredesin aşkım? Aha buradasın. E sana bir şey söyleyeceğim. Ben büyük annemin almış var ya hani yeni.
Evet.
Onun evine gideceğim. Temizlemeye falan. Bayağıdır gitmiyorum. Gelir misin benimle?
Evet olur, gidelim.
Şimdi gidiyorum ama korkma.
Gece vakti.
Evet.
Olur tamam gidelim.
Hadi gel. Gel kanka. Ben valla burada sıkışıyorum hep.
Kanka normal insanlar gibi yürüyemiyor musun sen?
Gel gel tamam gel. Şu arabamı alayım, traktörüm. Gel aşkım. Bu arada yol bayağı bir uzun, haberin olsun.
Evet gidelim, ne olacak yani?
<laughs> Uzun yolları severim bu arada ama kendim araba sürerken değil.
Kanka istersen ben süreyim ya. Kaç zamandır araba falan da sürmüyorum.
Tamam. Şöyle kenara çekeyim. Polis var yolun ortasında. Tamam oturuyor musun, gel.
Çekil ben süreceğim.
Ehliyetin var mı senin?
Evet var. Neden süremiyorum?
Doğru mu? Söylüyorsun.
Ben sürecektim kanka ben.
Heh, tamam otur. Otur.
Oturalım ya.
Arkadaşlar oturmayı da bilmiyor. Allah diyor. Ben seni. Ben sana yolu söyleyeyim, git kanka. Evet git git git. Şu benzin yanından dön. Dön, o yol var ya oraya dön dön.
Kanka ben senden iyi sürüyorum.
Ne yapayım ya? Kanka aynı yere mi geldi? Hayır yok gelmedi. Evet. Şu karanlık ev.
Daha önce gelmemiş miydik biz buraya?
Hatırlamıyorum valla, şu karanlık ev.
Aa burası mı?
Ne o, pembe ev mi olacak? Sonuçta babaanne ya.
Bayağı korkunçmuş yani. Gel.
Neyse gel boş ver. Biz ne maceralar atlattık. Bunu mu atlatamayacağız? Hadi gel.
Evet, anahtar sende mi? Aa kapı açıkmış kanka.
Evet evet. Ay yok kız açık değil.
Ha bana öyle gelmiş pardon.
Bak gel.
Ben bir oturacağım, sen e, ne yapacaksan yap.
Tamam aşkım. Şöyle bakayım. Büyük anne bu arada çok şey vardı. Her şeyi taşıdık. Ben bir bahçeye bakıp geliyorum. Bir eşyası falan var mı? Şöyle. O neydi ya? Melisa iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Şöyle şunu bir bakayım. Büyük anne buralara eşya falan koy. Neyse yok. Neyse hiçbir şey yok kanka. Gel şuraları bir temizleyeyim, bana yardım et. <gasps> Aa, aa Melisa!
Aa!
Bu ne ya? Böyle, böyle bir yer mi vardı?
Kanka burası neresi?
<gasps> Melisa neredesin?
Bak çok korkuyorum.
Allah ne yaptık ya biz?
Burada bir kutu var.
Ne o?
Bir de not.
Ne yazıyor? Çabuk ol, çıkmak istiyorum.
Şöyle yazıyor notta. Dünyanın en değerli hediyesini bulmaya hazır olun. Ancak bu hazine zekanızı ve sabrınızı test edecek. Haritada ilk ipucu şöyle. Beyaz deniz şövalyeyi bulun, onun kalbinde sular saklıdır. Ne demek istedi? Kanka ben bu arada çok korkuyorum, hemen çıkalım.
Tamam gel.
Nereden çıkılıyor?
Gel buradan merdiven.
Ha!
Kanka ben, sen git bir dışarıya bak. Beyaz bir şey diyor ne? Ne yapacağım ya ben arkadaşlar?
Kanka dışarıda bir beyaz araba var. Bir gelsene oraya bakalım.
Beyaz. Tamam gel. Gel aşkım. Biraz garibime gitti. Ne olabilir?
Bu beyaz araba kimin ya bilmiyorum. Bir daha notu bir daha okuyacağım.
Bilmiyorum. Tamam söyle. Kanka bizim araba unuttun mu? Hadi söyle.
Beyaz Deniz Şövalye'yi bulun, onun kalbinde sular saklıdır. Ne diyor bu şimdi? Beyaz Deniz Şövalye beyaz arabadır yani.
Evet. Değil mi yani ev falan olmadığına göre.
Şimdi bu onun kalbi, arabanın kalbi neresidir kanka?
Ee, direksiyon olabilir mi?
Evet olabilir. Ben iyisi bir bakayım şimdi. Aa, burada bir tane not var.
Ne?
Gelsene.
Bu arada bu araba çok eski. Büyük annemin. Hani söyle bakayım.
Hangi araba çok eski?
O. Ay şaka şaka eski falan değil ama büyük annemin. Söyle bakayım ne?
Yüzü dört duvara benzer. İçinde insanlar gizlenir.
Evet. Evet.
Onun sularını açmak için bir şifre gerekir. Şifre yalnız adımlarınızda gizlidir. Beş ileri, üç sola, iki sağa. Ne demek istedi acaba?
Yüzü dört duvara benzer. İçinde insanlar sak. Buldum. Ev.
Hangi ev olabilir acaba kanka?
Benim ev desem hayır. Kimin evi olabilir?
Ne bileyim yani, şimdi anlamadım gitti.
Senin ev olabilir mi?
Olabilir aslında. Bir gidelim bakalım ya. Ben bir şüphe düştü içime. Ben süreyim içim.
Oturalım.
Bir dakika bir dur ya.
Sabah oturmuş ya.
Bizim ne yaşıyoruz şimdi? Her şey çok hızlı gelişti. Anlamadım bir şey.
Gerçekten ya. E, ne olabilir desem. Büyük annem.
Kanka ne oluyor? Ben anlamıyorum şu anda.
Acaba büyük annem ölmedi mi? <laughs> Şaka şaka.
Hazine falan inşallah çok para falan vardır ya.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Zengin oluyoruz.
Ama ondan da değerli bir şey olabilir.
Zaten zenginiz de neyse.
Para. <laughs>
Zengin oluyoruz kanka, inanabiliyor musun?
Evet, evet. Telefonda araştırayım. Başka yani bilmece olabilmez herhalde. Yüzü dört duvara benzer. İçinde insanlar saklanır. Evet, ev burada da öyle diyor. Ev kanka.
Evet, benim ev burası. Burası değil mi ya?
Evet.
Evet. Evimin yolunu şaşırdım.
Tamam. Dur bakalım senin ya.
Evimiz aynı kanka bu arada.
<laughs> Her şeyimiz aynı.
Neyse evet.
Neyse gel.
Şimdi burası kilitli. Bir kendi anahtarımı deneyeceğim. Çekil kanka. Olmuyor.
Hı.
Bir notu bir daha tekrardan okuyacağım şimdi.
Ee, yüzü dört duvara benzer. İçinde insanlar gizlenir. Onun sırlarını açmak için bir şifre gerekir. Şifre yalnız adımlarınızda saklıdır.
Yalnız adımlarımız.
Adımlarınız beş ileri, beş adım ileri. bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
üç sola, sonra hangi taraf burası?
Beş.
bir, iki, üç, dört, üç, üç, üç.
Evet. Üç. Üç. Üç.
iki sağ, bir, iki. Burada bir not mu var acaba şunun yanında? Çekilsene kanka.
<coughs> Buldun mu?
Evet buldum, burada bir not var.
Ne yazıyor?
İlk önce evin şifresi var.
<coughs> Ne olabilir?
Evin şifresinde kanka. Sizin e, on bir on iki yazıyor. Hadi bir gidip bakalım, deneyelim olacak mı? Gel.
Tamam, yap bakalım. Bu arada on bir senin evinin numarası. on iki de benimki.
Oldu, açıldı kanka.
Gerçekten mi? Hadi gel bir bakalım. Tamam, nerede olabilir? Nerede olabilir?
Şimdi biz...
E, yukarıda olamaz. Duvarlarda olabilir. Çünkü söylüyor. Yüzü dört duvara benzer. Kare de diyebilirdi. Duvarda falan olabilir.
Evet, duvarda olabilir. Büyük ihtimal.
Kanka bir televizyon arkasında sanki bir şey gördüm. Bir bak sen.
Burada bir not var.
Ne yazıyor?
Kanka sana helal olsun. Gel alnından öpeceğim senin.
Söyle. Ne yazıyor?